Merhabalar. on beş Mayıs Perşembe konuşma zamanı başlıyor. Haliyle ilk konumuz Başbakanın hükümetin üçüncü yılını doldurması münasebetiyle yaptığı basın toplantısı olacak. Başbakan Ünal Üstel yanına e, bakanları, Olgun Amcaoğlu hariç e, bütün bakanlarını, tribünlere de bürokratlarını, belediye başkanlarını, ilçe başkanlarını vesaire topladı ve bir basın toplantısı yaptı bugün. Yeni mecliste, Cumhuriyet yerleşkesinde bulunan Cumhuriyet Meclisi'nde, yeni binada. Biz de ilk kez o binaya gitmiş olduk. Başbakan uzun bir metin okudu ve bu üç yıl içerisinde yaptıkları icraatları anlattı. Hemen akabinde orada bulunan gazetecilere buyurun dilediğiniz soruyu sorun şeklinde bir de imkan tanıdı ve hepimiz sorularımızı sorduk. Yanıtlarımızı da aldık. İçerikte Başbakanın söyledikleri içerisinde işte yapılan e, ekonomide yaptıkları, e, halkın alım gücüyle ilgili yaptıkları, e, asgari ücreti getirdikleri nokta, eğitim ve sağlıkta yirmi üç e, yılda yirmi üç yeni okulun açıldığı, on iki yeni okul projesinin başlatıldığı, otuz yıl aradan sonra sosyal konut projesinin e, çivilerinin çakıldığı, temelinin atıldığı, enerjide tarihi yatırımlar, spor, dijitalleşme ve altyapıda e, bir takım e, şeyler, işte kablo, e, elektrik kablosu e, fizibilitesi, ulaştırma e, ve turizmdeki atılımlar, işte e, Ercan Havalimanı, şu Ercan Havalimanı, Girne e, Antik Limanı restorasyonu vesaire vesaire saydı. Bayağı da uzun sürdü. Laf değil dedi, iş ürettik dedi.
Sorulara da platformu açtı Sayın Başbakan, alışık olmadığımız bir şekilde basınla karşı karşıya oturdu ve sorularımıza hem bakanlarına, ilgili bakana hem de kendisi, yani bakan sen cevap ver bakayım değil, sen cevap ver arkasından ben de söyleyecek bir şeylerim olacak dedi. Tetikçilerden borçlanmaya kadar, güvenlikten e, taşınmaz mal konusuna kadar her alanda da e, sorular soruldu kendisine. Rumların e, bu, bu konudaki atılımlarına kadar. Sorulabilecek her şey soruldu aslında. Daha da sorulabilir miydi? Elbette sorulabilirdi ama nezaketsizlik yapıp da birden fazla soru e, sormak ve bu işi bir röportaj haline dönüştürmek de istemedik. Ama cevap verdi. Basının karşısına da çıktı. Şimdi içerikten bağımsız olarak ben şunu tavsiye edeyim. Başbakan Ünal Üstel daha sık basının karşısına çıksın. Ayda bir çıksın. Üç yılda bir değil, ayda bir çıksın. Sorularımızı yanıtlasın. Merak ettiklerimizi cevaplasın. Yaptığı icraatları da bu arada anlatsın. Ve basınla ilişkilerini iletişim bağlamında da sıcak tutsun. Ben en son başbakanı karşı karşıya en son geçen sene gördüm. Ki ben bu ülkenin ıı, hatırı sayılır gazetecilerden olduğum söyleniyor bana sık sık. Bir sürü şey var anlatılanlar içerisinde. Ama başbakan bunları anlatamadı. Anlatmadı. Sürekli köylere gidip köylerden fotoğraflar çektirip işte e, halk ile bir araya geldi başbakan deyip de atıyorum e, Mağusa'nın bir köyünde birkaç tane partiliyle bir araya gelip nutuk atmak halkla bir araya gelmek değil. Halkla iletişim içine girmek de değil. Sayın Başbakan, cesaretinize gerçekten şapka çıkardım. Bu kadar olumsuzluk içerisinde, bu kadar sorulabilecek sorun içerisinde, bu kadar eleştiriler arasında çıktınız basının önüne ve üç yıllık icraatınızı ortaya koydunuz. Ben dahi soru sordum.
Ben ilk önce bir kutlama yaptım. Biz alışık değiliz üç yıl süren hükümetlere. Dolayısıyla e, kutladım. Ondan sonra da hunharca borçlandıklarıyla ilgili soruyu sordum. Endişe etmemiz gereken bir şey var mı diye sordum. Hem Maliye Bakanı hem Başbakan çatır çatır cevap verdiler. Verdikleri cevap da aklıma yatmadı değil yani, yattı. Peki niye bu kadar süredir dayak yiyorsunuz? Neden basının önüne çıkmaktan imtina ediyorsunuz? Neden Bakanlar Kurulu sonrası açıklama yapmıyorsunuz? Neden Bakanlar Kurulu sonrası hükümet sözcüsü basının önüne çıkıp sorulara yanıt vermiyor? Neden mutat basın toplantıları yapılmıyor? Neden Başbakan icraatlarını icraatın içinden tarzı e, birlikteliklere girip de kamuoyuna seslenmiyor? Sadece meclis kürsüsünden e, size saldırmayı, size saldırmanın görevleri gereği olan muhalefet milletvekillerine yanıt vermek değil ki. Kamuoyunun önüne çıkın, basın önüne çıkın, televizyonlara çıkın. Sadece özel yayınlarda B R T'ye çıkmakla halka hitap etmiyorsunuz Sayın Başbakan. Bugünkü basın toplantınızda eleştirecek bir şey bulamadım. Sadece neden daha sık yapılmıyor sorusunu soruyorum. Neden daha fazla size soru sorma, yanıtlarımızı alma ve ona göre yorum yapma, değerlendirme yapma şansını biz gazetecilerin elinden alıyorsunuz? Bu size de yarayacak bir şeydir. Her konuya yanıtınız var, gördük işte bugün. Kimler size aman saklanın, aman gazetecilerin e, yanından yakınından geçmeyin diye tavsiye veriyorsa dinlemeyin artık. Gazetecilere düşman e, olarak görmeniz de e, görmüyorsunuz diye düşünüyorum. Ama yani görmeyin de. Gazeteciler sizin dostunuzdur. Sizi eleştirdikleri için zaten dostluklarını gösteriyor. Size şak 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 yaptıkları sürece dost değillerdir zaten. Bence Sayın Başbakan'ın bugünkü basın toplantısı son derece başarılıydı. İçeriğinden bağımsız olarak söylüyorum. Birinci başarısı zaten üç yıl orada <laughs> kalabilmektir. Bizim ülkemizde on dört, on beş, on sekizden daha uzun hükümetler ee, çok ender görülür. üç beş ay daha zaten rekor kıracak ülkedeki en uzun hükümet olarak. Basın toplantısı içeriğinden bağımsız olarak, içeriğinde sorgulayabileceğimiz bir sürü şey var. Sorguladık da zaten.
Eminim muhalefette bir sürü şey bulacak onun içerisinde, aman öyleydi de böyleydi. Ama başarısı şu, basının önüne çıktı. Sorulara kendini maruz bıraktı. Gelen sorulara da çatır çatır yanıt verdi. Gazetecilerin kendilerini tehlike altında hissettiğiyle ilgili, tetikçilerle ilgili sorulara hem e, Nazar Erişkin hem Gazeteciler Birliği Başkanı Eftal Keser soru sordu bu konuda. Onlara da çatır çatır yanıt verdi. İçişleri Bakanı yanıt verdi. Yetmedi, Başbakan da yanıt verdi. Devletçilik, hükümetçilik budur zaten. Halka yanıt vermek, halkın temsilcileri olan gazetecilerin de sorularını yanıtlamak, hem de kamuoyu gözü önünde yanıtlamak, canlı yayında yanıtlamak sizin görevinizdir zaten. Kamu adına orada görev yapıyorsunuz zaten. Biz de kamu adına görev yapıyoruz. Dolayısıyla bunu bir eleştiri olarak değil, bunu bir alkış olarak alın Sayın Başbakan ve bunu daha sık yapalım. Bunu daha sık yapalım. Bunu ayda bir yapalım. Bunu kırk beş günde bir yapalım. Siz içinizi dökün. Biz sorularımızı soralım. Hem kamuoyunu bilgilendirelim, hem de yanlış yorum yapmak durumunda kalmayalım. Kulaktan dolma şeylerle e, yorum yapmak durumunda kalmayalım. Sadece muhalefetin konuştuğu bir ortam olmasın burası. Eminim iletişimcileriniz beni izliyorlardır. İzlemiyorlarsa zaten o başka bir sıkıntı. Ee, ne olur bu ekranlarda sizi de bekliyoruz Sayın Başbakan. Daha çok soru soracak sorularımız var. Ee, ama dediğim gibi basın önüne çıkmış olmanız ve sorularla sorulara kendinizi maruz bırakmanız bu ortamda son derece güzel. Bunu daha sık yapın. Bunu her ay yapın. Bunu iki ayda bir yapın. Bunu sık sık küçük gruplarla, büyük gruplarla yapın. Canlı yayınlara çıkın. Kendinizi sorgulatın. Veremeyeceğiniz hesabınız yok diyorsunuz. Tamam. Gazeteciler soruyor sadece, saldırmıyor ki. Başbakanın basın toplantısının içeriği ile ilgili zaten haber bültenlerimizde e, ve gün içerisindeki e, hem e, bağımsız nokta com'da hem de kanal t nokta com'da okuyabilirsiniz, izleyebilirsiniz. E, içerikte üç yılda bu hükümetin bakanlıklar düzeyinde neler yaptığıyla ilgili e, döküm var. Başbakan uzun uzun anlattı. Ve geçelim.
Evet, ben bu e, ikinci konuyu e, sağlık anlamında bugün e, bu iki gündür gündeme düşen rahmetli e, Şöhret Artoğlu'nun e, yanlış antibiyotik, yanlış ilaç verilmesi nedeniyle hayatını kaybetmesi konusuna ayırmıştım. E, ancak e, akışımı Başbakan'ın basın toplantısına gitmezden önce e, ayarlamıştım. Çok hiddetliydim, çok kızgındım. E, ve hala öyleyim. Çünkü bu e, dün olan bir şey değil, bayağı bir zaman olmuş. Ve basın toplantısı başlamadan önce Sağlık Bakanı Hakan Dinçyürek'e dedim ki, bu nedir Allah aşkına? Nazar Erişkin zaten basın toplantısında Sağlık Bakanı'na e, mama, alkollü mama skandalıyla ilgili sorusunu sormuştu. Yanıtını da almıştı. Sağlık Bakanı e, bütün e, otopsiyle ilgili raporlar, değerlendirmeler, her şeyi bir araya getirip, bütün olguları bir araya getirip e, ondan sonra e, ceza davasıyla ilgili süreci başlatacağız dedi. Çünkü eksik kalırsa eksik e, delilden dava düşecek dedi. Buna benzer bir şey bana şahsen Şöhret Artoğlu'nun e, ölümüyle ilgili bütün dosyalar, şu kadar dosya var dedi. Bütün bilgiler, belgeler toparlanıyor. İspatı çok zordur dedi ama e, bir e, ihmal, bir hata varsa da bunu ispatlamak bizim boynumuzun borcudur. Bunun üzerinde çalışıyoruz dedi. E, herkes hesap verecek dedi. Takipçisi olacağız Sayın Hakan Dinçyürek. Çünkü e, insanlarımızın sağlık sistemine güvenmek zorunluluğu vardır. Eğer patır patır ölen insanlarımız bizim sağlık sistemimizden dolayı patır patır ölüyorlarsa sağlık sistemine güvenilmez demektir. Ve sağlık sistemini bulunduğunuz, orada bulunduğunuz görev süresi içerisinde düzeltememişsiniz, orada bulunmamanız gerekiyor noktasına evrilir. Haberiniz olsun ve bunun da ilk sözcüsü, ilk çığırtkanı da ben olurum. Ee, emin olabilirsiniz. Dün keyifli bir e, basın toplantısına gittim. Bugün böyle bu geçtiğimiz hafta böyle basın toplantısından basın toplantısına gidiyorum. Mevsimi midir nedir bilmiyorum ama e, Kuzey Kıbrıs Turkcell e, bir basın toplantısı yaptı. Çok sevdiğim bir kurumdur. E, şeye duyarlılığı, e, toplumsal meselelere duyarlılığı nedeniyle sevdiğim bir e, kurumdur. Tercih etmem gerektiği zaman da e, tercihimi hangi yönde yaptığımı e, bu duyarlılıklar e, temsil eder. Zaten uzun yıllardır e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tekerlekli basketbol e, takımını destekleyici sponsoru olduğu için Turkcell zaten bu anlamda e, bir tık öne geçmişliği vardır benim nazarımda. Ben bu tekerlekli basketbol takımının yıllar önce İzmir'deki bir maçına da gitmişliğim, e, orada onları desteklemişliğim de vardır. Harika işler yapıyorlar. Zaten dün kaptanları e, kazandıkları kupa ve madalyalarla o basın toplantısında vardılar. Basın toplantısı e, Turkcell şirketlerinin e, geliştirdiği ve Turkcell şirketlerinin internet sitelerindeki erişebilirlik modunun e, lansmanıydı. Yani disleksi, görme engelli, e, epileptik rahatsızlıklı olan e, vesaire gibi sıkıntıları olan, engelli olan yaşlı insanların daha rahat kullanabilecekleri bir e, bir mod e, koydular e, internet sitelerine ve e, bunu da kuvvetle muhtemel farklı farklı şirketlerin, e, farklı farklı kuruluşların internet sitelerine de uygulayabilecekleri bir ortam olacak. Orada e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı sadece sosyal güvenlik e, değil, sosyal hizmetler bağlamındaki e, şapkasını da başına koyan e, Sadık Gardiyanoğlu. E, hepimiz bir gün engelli olabiliriz. Engelli olmasak bile yaşlanabiliriz. Yaşlanacağız da ve bu gibi şeylere ihtiyacımız olacak. Bu hassasiyetler e, Turkcell için ve Turkcell'in müşterileri için önemlidir. E, Murat Küçüközdemir ve ekibini buradan kutluyorum ve hepsini günün kahramanı ilan ediyorum. Evet. Dün bir otobüs kazası oldu. Otobüs kazasının içerisinde kazasında yirmi öğrenci sıkış tepiş bir otobüsün içerisinde giderken otobüs kaza yapıyor. on öğrenci artı bir de şoför yaralanıyor. Çok şükür ki bu çocuklar içerisinde ölen ya da çok ağır derecede yaralanan kimse olmadı.
Ancak olabilirdi de. Bugün başka bir şey konuşuyor olabilirdik. Bugün Başbakan basın toplantısını iptal etmek zorunda kalabilirdi. Bugün her şeyi iptal etmek zorunda kalabilirdik. Eğitim Bakanı e, söz edilen okulda, Erenköy Lisesi'nde galiba e, iki gün idari tatil ilan etti. İyi de etti çünkü arkadaşlarının kaza yaptığını gören çocuklar önemli bir travma geçirmişlerdir. Öğretmenler de çocukların peşine düşmüştür diye düşünüyorum. Dolayısıyla iyi etti. Ancak iyi etmediği başka bir şey var. Bu E T plakalı, yani otuz yaşında olması en iyimser haliyle otuz yaşındaki bu otobüs evrakları tamammış, muayenesi tamammış, ne bileyim ben nesi tamammış. otuz yaşında, en az otuz yaşında. Her tarafı tamam olsa ne olur? otuz yaşındaki bir arabaya, otuz yaşındaki bir arabaya Sağlık Bakanı ya da Ulaştırma Bakanı ya da Başbakan biner mi? Binmeyi bırak. Çocuklarını bindirir mi? Ben bindirmem. Bu çocukların taşımacılığı işini artık çözün. Dudaklarımı okuyun lütfen. Çocukların, öğrencilerin taşımacılık işini artık çözün. Biray Hamzaoğulları bu konuyu sadece şoförlerin perspektifinde değil, artık öğrencilerin de perspektifinden gündeme getir lütfen. Biray Hamzaoğulları, taşımacılar vekili. Çok severim. Ama bu konuyu da getir. Şoförler ödenmedi. E ödenmedi tamam da şoförlerin otobüsleri de otobüs değil. Bu işi doğru düzgün yapan, sürekli otobüslerini yenileyen, filosunu düzgün tutanları tenzih ederek söylüyorum. Ama eğer otobüsünü yenileyemeyecekse, güncellemeyecekse bu işi de yapmasın kardeşim. Yapmasın. Benim mangalım yoksa kebapçılık yapabilir miyim? Şişim yoksa kebapçılık yapabilir miyim? Yapamam. Doğru düzgün otobüsüm yoksa da otobüsçülük yapamam. Yapamam. Yapmamalıyım. Yaptırtmamalısınız.
Buzdolabım yoksa dondurmacılık yapabilir miyim? Yapamam. Doğru düzgün otobüsüm yoksa da çocukları taşıyamaz. Taşıyamamam lazım. Allah aşkına. Yapamıyorsa yapmasın. Bıraksın gitsin. O hattı otobüsü olan birisine verin hemen. O hattı ihaleyle başkasına verin. Verin. Alın onun elinden, verin başkasına. Eğer bu işe yatırım yapmayacaksa yapmasın. İşi de yapmasın. Kariş Başkanı açıklama yaptı. Sorunlarımız var dedi. Tamam, sizin sorunlarınız var, bizim de sorunlarımız var. Herkesin sorunları var. Ama bu çocukların ölümü kimin sorunu olacak? Bu çocukların yaralanması, geçirdikleri travma kimin sorunu? Çözün bu işi artık. Çözün. Bir şekilde neşteri vurun, çözülsün, bitsin ya. E, o kadar büyük bir e, baskı grubu oluşturdu ki taşımacılar ikiye bölündüler, kavga ettiler, o girdi, bu girdi. Çözün ya bu işi. Bitsin gitsin ya. Siyaset kızışıyor, anketler havada uçuşuyor. O önde, o geride, o aday, bu aday, o parti önde, o parti geride, o parti farkı açtı, o parti açamadı. Bir sürü anket havada uçuşuyor. Bu anketlere bakıp bakıp acaba ne olacak diyoruz. Şimdi şu anda bu anda diye isim vermeyeceğim. Çok sayıda anket benim önümden geçip gidiyor. Ee, ama şunu söyleyebilirim. Ne Cumhurbaşkanlığı seçimi kimsenin cebi çantasında kekliktir, ne de milletvekili seçimi kimsenin çantasında kekliktir. Bu sefer anladığım kadarıyla halka bir şeyler anlatmak zorunda kalacaksınız ey adaylar, ey partiler. Halk sizin yalanlarınıza, halk sizin süslü broşürlerinize falan kanmayacak. Halk sizin cenaze törenlerine ya da düğünlerinize gitmenizle ilgili size oy vermeyecek. Artık ayakları yere basan projelerinizi, hatalarınızı, eksikliklerinizi itiraf ederek samimiyet gösterirseniz ancak bu anketlerdeki pozisyonunuz farklı farklı noktaya gelecek. İnsanlar size inanmak zorunda kalacak. Kimsenin kafasına vurup elindeki oyu alamayacaksınız.
Anketler bunu söylüyor. Halkın hissiyatı da bunu söylüyor. En büyük anket de zaten sandığın ta kendisi değil. Trafikle boğuşuyoruz. Çok acayip e, trafik. Artık günün her anında trafik var. Özellikle iki yolun bire olduğu ya da işte Gönyeli Çemberi gibi farklı farklı yerlerden gelinip e, birbirlerinin önüne geçmek zorunda kalan araçların tıkadığı trafik. Bugünkü tavsiyem size bu trafikte azıcık daha sakin olalım. Azıcık daha relax olalım. Biraz daha gideceğimiz yere beş on dakika daha geç gidelim. Birisi önümüze geçmeye çalışıyorsa ona yol verelim. Yol verdiğinizde göreceksiniz ki siz yol verirseniz bir sonraki size yol verir. Ve bu bir zincirleme reaksiyon olarak bir bakarsınız herkes birbirine yol veriyor ve trafik çok güzel bir şekilde akıyor. Denedim ben bunu iki gündür. Çok güzel oluyor. İnsanlara yol veriyorsunuz, selamlaşıyorsunuz. Birbirlerine teşekkür eden insanlar var. Aksi şudur. Siz onun önüne geçmek için, izin istemek için böyle bakıyorsunuz. O önüne bakıyor. Sizi görmemek için, size bakmamak için, göz göze gelmemek için bir şey yapmıyor. O da duruyor, siz de duruyorsunuz. Arkanızdakiler de duruyor, onun arkasındakiler de duruyor ve hiçbir yere hareket etmiyor. Halbuki size yol verse, siz gideceksiniz, o gidecek, arkadaki o birine yol verecek ve böyle fermuar gibi bu trafik akacak. Dolayısıyla gerilmeyin kardeşim, gerilmeyin. Gerilmeyin, birbirinize yol verin, selam verin, günaydın deyin, yol verin. Daha güzel başlarsınız güne. Yani önünüze bakıp kimsenin kimseyle göz göze gelmeden gitmek isterseniz zaten bir yere gidemeyeceksiniz. Gerginliğiniz, siniriniz ve yediğiniz küfür de size kalacak. Kitaplığımda vardı. Uzun yıllar önce almıştım, karıştırıyordum. Ee, çıkardım. Türkleri Anlama Kılavuzu iki. Zeki Kayahan Coşkun. Çok komik. Ee, A G evet gerçekten öyle diyeceğiniz ee, bizim biz biz Türklerin yaptığı ama yani yaparken de çok da fazla düşünmediği e, ve a, gerçekten öyle yapıyormuşuz dedirten e, komik, e, güldüren e, şeyler. Yalçın Pekşen'in de benzeri bir e, kitabı var. Türkleri Anlama Kılavuzu diye. E, Harika, gülümseten bir kitap. Zaten gülümsemeye her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Hem okuyup hem gülümsemek sanırım bir taşta iki kuştan daha verimli bir şey olur. Okuyalım Türkleri Anlama Kılavuzu. Yalçın Pekşen'in de var ama Zeki Kayahan Coşkun da e, Yalçın Pekşen'den geri kalmamış. Harika, e, minik bir kitap. Bir nefeste okuyup yüzünüze, yüzünüze gülümsemeyi koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, e, bugün Başbakan'ın uzun ama bence son derece başarılı basın toplantısından sonra başarısı da e, uzun zamandır çıkmadığı basının önüne çıkıp çok kritik bir dönemeçte sorulara kendini maruz bırakmasıydı. Günün konusu oydu. Bunun üzerinde çok konuştuk. E, tekrar vurgulamak, vurgulamadan geçemiyorum. Sayın Başbakan, daha sık yapalım bunu. Daha sık bir araya gelelim. Daha sık bizimle bir araya gelin. Halkla zaten bir araya gelmiş oluyorsunuz. Eleştirileri zaten bizim üzerimizden alıyorsunuz. Yanıtları bize verin, biz kamuoyuyla paylaşırız. Konuşmak lazım Sayın Başbakan. Konuşma zamanı dedik. Konuşmak zamanı diyoruz. Pazartesi yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.